Ebru Şallı'nın kocası Uğur Akkuş daha önceki eşinden ayrılırken zaten şiddet, hayır şiddet, şiddet, kadın, kadın,
Evet. Evet. Çok yakıştırdılar biliyorsun. Ya elbette onu biliyoruz. Yani Ebru Şallı'ya bunu yapmış olabilir tezini mi savunuyorsun sen?
e tabii ki yapmış olabilir. Çünkü şiddet, şiddet bir bağımlılıktır arkadaşlar, unutmayın.
Ama Ebru çıktı açıkladı. Yok öyle bir şey yok dedi.
Şiddet bir bağımlılıktır.
E şimdi Tayyar da dedi ki geçen hafta zaten adam Türkiye'ye giremez dedi.
Karına bir tane bir defa elini kaldırırsan ya da sevgiline bir kere elini kaldırırsan o el bir daha çok kolay kalkar.
Evet.
Hiç kaldırmadıysan çok zor kalkar. Tonlar bu ele biner. Ama bir kere kaldırdıysan kuş gibi artık. Ee, zaten Uğur Akkuş'un eski eşi de şiddetten şikayet etmişti ve beni dövüyor
Aynen.
Üçlü görüntü yap delikanlı, üçlü görüntü yap.
demişti. Onun için gerçekten demek ki böyle bir şey var. Yani çünkü kadın dövmek bir e, bence bir alışkanlık ya. Hakikaten bir alışkanlık.
Bak bir seyirci de yazmış ki yuva, yuva yıkanın yuvası olmaz. Yani şimdi bu yuva yıkmakla ne alakası?
Şimdi o, o, bir, o bir başka açısı, o başka bir açı yani.
O başka bir açısı.
O başka, çok farklı bir şey yani.
Ne diyorsun Hilal sen?
Niye?
Yani şöyle e, karma karma evet,
Başka açı. Karma yaşıyor. Hayır, hiç de başka açı değil. Doğru söylüyor.
Dur ona sana gelince anlatırsın şey Başak.
karma diye bir şey var. Ben çok inandığım bir şey gerçekten. Ne ekersen.
Arkadaşlar yuva yıkanın yuvası olmasın, yani dayak yesin de ayrılsın gibi bir şey mi?
Hayır, hayır, hayır değil elbette ki. Hani karma dedi, o oradan e, karmaya katılıyorum dedim.
Başka bir şey o.
Evet, e, geçen hafta konuştuğumuzda Tayyar dedi ki ben onların yurt dışında olduğunu biliyorum. Yok değiller dedi.
Yani hayır gelemez dedi.
Ben de hatta ha, gelemez dedi.
Adam gelemez dedi.
Evet, e, ama şimdi
Çünkü üst, üzerinde yürümekte olan bir dava var, bir şey var.
e, yani ambulans çağrıldığına göre demek ki o kadar ciddi bir durum var ki ortada ambulans çağrılabiliyor.
Yalnız bir şeyi fark ettiniz mi?
Nasıl? Yani çok enteresan.
Ee,
Ebru'nun kocası.
dayak yemedim diyor da orada bulunmadım demiyor. Farkında mısınız hadiseyi?
Bence e, utandığından dolayı bunu ortaya çıkartmıyor.
Yani orada bulunmadım. Yani evet biz oradaydık ama dayak yemedim gibi bir laf çıkıyor, bir sonuç çıkıyor ortaya.
Bence de, bence darbe aldı eşinden maalesef, böyle bir olay e, geçti ve bunu da utancından söyleyemiyor. Çünkü insanlar hakikaten ben dayak yedim diye ortaya çıkmaktan utanıyorlar, imtina ediyorlar.
Yani bu şey mi acaba hani e, mesela Perihan, Perihan Savaş da dayak yemişti İbrahim Tatlıses'ten.
Tecrübeyle sabit çünkü e, böyle bir şey varsa, evet.
Piyasada dayak yiyen sanatçı e, sendromu mu bu?
E, muhtemelen öyle ama e, dediğim gibi daha evvel de söylemiştim. Bir kere el kalktığı zaman o el daima, o elin yolu açılıyor artık. O dayağın yolu açılıyor artık. Bir kere onu affettiysen e, bir daha yapacaktır aynısını ve yine affedeceksindir sen.
Tamam. Şimdi masanın bu tarafı bu çerçevede konuştu.
Onu bekliyordur erkek diye düşünüyorum. Bence dayak yedi yani. Bunu utancından saklıyor, paylaşamıyor bence.
Saklayamıyor. Şimdi gelelim bu tarafa. Buyurunuz Başak Hanım.
İki masa arasında kaç metre mesafe var?
İki metre.
Şurası bir buçuk olsa
İki metre falan.
Zaman zaman biz burada bir şey söylerken bizi duyuyorlar mı?
duymuyorlar mı?
Duymuyorlar.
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 Sebep?
Duymuyorlar. Aradaki mesafeden kaynaklı. Öndeki arabadan arkadaki arabanın içindeki kadınla erkeğin kavgasını duymuşlar. Kadın bağırışıyormuş arabadan. Arkada. Yani bir öndeki arabada bir arkadaki arabayı duyuyorlar. Teknik olarak mümkün değil. Kapalı.
Görmüşlerdir. Darp, darp, darplardan
Nereden, nereden gördün? Nereden gördün hayatım? Öndeki arabadasın, bakış istikametin ön tarafta.
görmüştür.
Arkadaki arabada.
Canım öndeki araba illaki öndeki araba önde gitmiyor ki.
Öndeki araba vuruyorsa görmez mi şekerim onu?
Yanına girmiştir, ya sağına girmiştir, soluna girmiştir.
Abi bak şimdi ben yani girmiştirden değil.
Yani olabilir.
Ben sabah ben sabahleyin sabahleyin adını soyadını vermeyen ama telefona bağlanan görgü tanığının anlattığını söylüyorum.
Hayır, olabilir. Ben öyle ben ben olay olmuş bitmiş demiyorum.
Arkadaki arabadan yüksek sesler geliyor. Bir kadın bağırıyor. Bunlar da önde seyrediyorlar. Sonra bakıyorlar. Arka tarafta itiş kakış var. Kadın arabaya arabadan inmeye çalışıyor. Adam bunu arabaya sokmaya çalışıyor. Ama cümlenin bir yerinde diyor ki arka kapıyı açıp indirmeye kalktı. Çocuk kilidi vardı, kapıyı açamadık diyor. Yani kadın arabadan inmeye çalışıyordu. Adam arabaya sokmaya çalışıyordu.
Örtüşmüyor.
Yani nasıl arabanın içine soktuğu, arabanın kapısı kapandı. Yani eğer karı koca arabada seyahat ediyorlarsa kadın adamın yanında oturur. Ön kapılarda çocuk kilidi yok. Çocuk kilitleri arka kapılarda var. Yani ön kapıda bir kilidin olabilir. Anlatılanlar, söylenenler tutmuyor. Kadını arabadan alıyorlar. Kadının kim olduğunu bilmiyorlar. Kadını arabada bir süre alıkoyuyorlar. Sonra ambulans çağırıyorlar. Onların tanımadığını ne hikmetse gece şeyde kalan, e, acilde servis bekleyen ambulanstaki hemşireler tanıyorlar. Aa bu Ebru Şallı diyorlar. Onlar tanımıyorlar. Yani
E, tanımıyor olabilir.
Peki,
Herkes Ebru
hayatım,
Ee,
Şallı'yı tanımak zorunda değil ki.
hayatım bir şey söyleyeyim. Ebru Şallı'sın, dayak yedin. Uğur Akkuş sen de kaçtın. Ambulans seni aldı, tedavi ettirdi. Oradan hastaneye gittiniz. Ya bu Uğur Akkuş denilen adamı polis niye gidip almadı, bir kadın darp edilmiş?
bir de darp raporu mutlaka çıkar.
Ambulansta hastaneye götürmüş. Da, darp raporu da var. Kadın.
Yakalayamamıştır belki, kaçmıştır yani.
Ya yapmayın Allah aşkına. Fant ya fantazi açıyorsunuz da.
yani bu yalan mı
Açtığını söyleyeyim.
Ben de
diyorsun şey?
E niye canım?
Biri, biri yalan söylüyor. Söylediği yalana da biz kulp bulmaya çalışmayalım. Bir yalan söylüyor. Yalan söylediği net açık bir kere, dediğim gibi uyuşmayan bir şey var. Kadını gördük diyor. Arabadan aşağı atlamaya çalışıyor. Adam zorla içeri sokmaya çalışıyor diyor.
Ama şey, Ebru Şallı orada olmadığını inkar etmedi Tayyar.
Sonra gittik arabanın kapısını açmaya çalıştık. Arabanın kapısı çocuk kilidi kapalıydı diyor.
ne? Ne?
Tayyar Ebru Şallı orada olmadığını inkar etmedi. Yani ben orada değildik demedi.
Hayır. Ebru Şallı olayı külliyen inkar etti böyle bir şey olmadığını.
Yani hiçbir şey, orada da değildik, dayak da
Hayır.
Ay, hayır, bu son bugünkü
yoktu.
Abi okuduk ya.
yapılan konuşmadan dolayı çıkıp Ebru henüz bir yalanlama yapmadı. Onu söyle.
Biz geçen hafta okuduk ya.
Ebru geçen haftayı yalanladı.
Hayır arkadaşlar, geçen haftaki yalandan
Evet
Ay tamam.
bahsediyorum ben.
ama orada zaten şimdi bak bir şey söyleyeyim mi?
Yalanlamadan bahsediyorum.
Ebru Şallı netice itibariyle Uğur'la evliyken birlikte oldu mu?
Peki bu adamın karısı çıkıp her yerde bangır bangır ağlamadı mı? Bu adam şiddet uyguluyor. Hatta Ebru'yu
Şimdi sen o konuya
Videolar yayınladı.
aramak şunu.
geçmeden önce bir şey
Ha?
Videolar
soracağım.
İşte onu diyorum.
yayınladı. Evdeki kavganın videolarını yayınladı.
Başak, Başak. Sen karma hikayesine gitme, geçmeden önce şimdi sence bu olay yalan mı, dolan mı yoksa gerçek mi?
Valla ben burada şöyle söyleyeyim. Bence Ebru Şallı dayak yemedim diye açıklama yaptıktan sonra bence bununla ilgili acaba diyorum ki Ebru bu olay ortaya çıkar diye birdenbire ne hikmetse bir tanık ortaya çıktı ve Ebru'yu mağdur gösteren, Ebru'yu tamamen e, o sırada buna mecbur bırakılmış, tehdit edilmiş, karşısında e, birazcık böyle saldırgan bir adam var. Sanki bir senaryo yazılmış gibi geldi.
Peki bunlar yani böyle bir bunlar mutlak fayda ne?
Hayır, Ebru'nun ben kesinlikle Uğur Akkuş'tan e, bir şiddet gördüğünü düşünüyorum. Yani evet ben o yok ben başka bir şekilde de olsa Uğur Akkuş'tan bir şiddet gördüğünü düşünüyorum.
O dediğimiz olayda mı yoksa başka bir olay?
Hatta Ebru'nun bence boşanmak üzere. Ebru bence şu anda done topluyor.
Ya işte asıl beklediğimiz laflar bunlar.
Evet, ben done topladığını düşünüyorum. Ebru Şallı'nın şu anda kesinlikle done topluyor.
Asıl laflar bunlar.
Çünkü e, ayrıldıktan
Çünkü sen karmaya girecektin. Şu söylediklerin bence o karmadan daha değerli.
ya ben Ebru Şallı'nın e, Uğur Akkuş'la beraber uzun süre evli kalacağını düşünmüyorum. Bu çatırdamalar başladı bence. Ortaya çıkan da bir senaryo var. Ama Ebru Şallı şu anda çıkıp da ben dayak yedim dese o zaman da ona şunu diyecekler. E Ebru'cuğum affedersin de bu adamın eski karısı seni aradı mı? Aradı. Sana demedi mi? Bak kardeşim bu adam şiddet uygulayan bir adam. Bu adam böyle bir adam. Bu adamın öfke kontrolü yok. Bana bunu bunu yaptı. Ama bazı kadınlar ne hikmetse e, eski karısına e, eski karısına davranışına bakıp diyor ki ben onu değiştiririm.
İnanmıyorlar maalesef. Yapmaz öyle şeyler diyorlar.
Niye kardeşim?
Kendileri dayak yiyince anlıyorlar.
Senin bedenin som altından mı? Yani o, o kadının ne günahı vardı da iki çocukla bunları yaşarken sana bakıp da nasıl değişecek? Yani bir adam kırkından sonra teneşir paklar derler. Niçin değiştireceksiniz? Yani nikah masasına onu oturtturduğunuzda bak ben nasıl bir zafer göstergesi. Ben buna çok kızıyorum. Bir adamın karakteri eski karısına olan tavrından, eski çocuklarına yani ayrıldığı eşinden olan çocuklarına gösterdiği tavırdan, ana babasına olan tavrından ortaya çıkar. Bir adamın anasına babasına saygısı yoksa karısına da olmaz. Karısına saygısı olmayan, çocuğuna sahip çıkmayan adam kusura bakmayın kraliçeyle de evlense kral olamaz yani. Hiç kusura bakmayın yani. O yüzden.
Şimdi bak Mira Mira'nın burada bir yazısı var. O, o dikkatimi çekti. Diyor ki Ebru'nun oğlu ve sevgilisini evden kovmuştu diyor şey. Kocası.
Ne?
Olabilir mi böyle bir şey?
Anlamadım.
Ebru Şallı'nın oğlu ve sevgilisini Uğur Akkuş evden kovmuştu diyor birkaç ay önce ya da.
Geçmiş.
Ebru Şallı'nın oğluyla
Ona müsaade etmez Ebru.
Sevgilisi.
sevgilisini.
Hayır, ona
Evet.
Ebru Şallı'nın oğlu İspanya'da yaşıyor.
inanma. Ebru'nun ihtiyacı yok ki.
Ebru oğlunu görmek
Yok,
Arkadaşlar ben
üzere İspanya, Barcelona.
Barcelona'ya eğitime gitti. Ondan önce annesine sadece gidip geliyordu. Hiçbir zaman Ebru'da kalmadı.
arkadaşlar ben arkada e, Mira Mira'nın söylediği lafı söylüyorum size.
Yok tamam biliyorum. Miracığım o bir haber olarak çıktı ama o da yalanlardı. Zaten bir defa Harun'la birlikte kalıyor. Ee, evlendikten sonra çocukla bir de yetişkin bir çocuk ayrıca.
Abi çocuk hiç Ebru'yla beraber değil.
Annesiyle de gidip evlendikleri de birlikte.
Sabahta Bircan anlatmış.
Ya anlat, herkes her şeyi anlatır abi. Yani her programda anlatılan doğru mu yani?
Abi biz de bir saattir anlatıyoruz. Sen demin ellerini ovuşturdun burada bu kız dayak yemiştir bilmem nedir deyince ellerini ovuşturdun.
Ama şimdi bak, şimdi bak.
Şimdi sen belki de buradan çıkıp eve gittiğinde diyeceksin ki bugün Başak söyledi bana, haberin var mı, herif Ebru'yu indirmiş arabadan evire çevire dövmüş diyeceksin.
Arkadaşlar şimdi şimdi Başak'ta malzeme var fakat ma- malzemeye doğru sıralamasını yapmıyor.
Bu iş böyle bir şey. Hayır, kız doğru.
Oysa ki ilk söylediği ilk söylediği daha doğru.
Kız doğrusunu anlatıyor.
Yani daha gerçek gerçekçi.
Kız
Öteki karma çok uhrevi abi, tamam. Biz de inanıyoruz.
Karma değil. Ben sadece Ebru Şallı'yla...
Yuvası olmayanın yuvası şey yuva yıkanın yuvası olmayacağı lafları.
Hayır, Ebru'nun neden şiddet görse de çıkıp söyleyemeyeceğini anlatmaya çalıştım ilk önce.
Ebru
Sessizliğinin sebebini.
Evet, işte onu söyledik.
şiddet görmüştür demiyor.
Evet.
Görmüşse şundan dolayı anlatamaz.
Aynen öyle.
Ama orada da getiriyor. Diyor ki şu anda malzeme toparlıyor diyor.
Ama hayır, ben Ebru'nun Ebru'nun
Utanmıştır muhtemelen de.
Yani boşanmak için malzeme toparlıyor diyor.
beraber olduğu... Yok, ben Ebru'nun...
Ve yolunda gitmeyen bir evlilikten bahsediyor.
Ben evet Ebru Şallı'nın şu anda evliliğini çok doğru gittiğini düşünmüyorum. Adam ceza almasını istemiyor.
Konduramıyorlar bile zaten.
Adam zaten burada aranması var. Gidip şikayet ederse adamın cezası...
Arkadaşlar aranması vardı, adam niye elini sal, kolunu sallaya sallaya geziyor? Madem aranması var.
Ya elini kolunu sallaya sallaya gezip gezmediğini bilmiyoruz daha.
Bilmiyoruz. Belki de gezmiyordur yani.
Adamı görmedik ortalıklarda.
Evet.
Bu adamın en son bildiğimiz bir tutuklama mevzusu vardı. Bundan dolayı kayboldular. Amerika'ya gittiler. Oralardan fotoğraflar paylaşılıyor. Buraya gelip gelmediğini, bu davanın ne olduğunu falan bilmiyoruz. Adamın burada hiç resmi yok. Kadın hala geldiğinden beri tek başına görüntüler paylaşıyor. Hiç şey yok. Yani adamla beraber bir şey yok. Adam burada mı bilmiyoruz bu meseleyi.
Peki şimdi bu yargıya yansımadığına göre, yani yargıya gitmediğine, e,
Şikayet yoksa tabii ki yargı olmaz.
Şikayet yok ki.
gitmediğine göre yani e, herhangi bir
Ama burada bir yanlış var. Bak burada bir yanlış var. yüz on iki tırnağın kırılsa ve yüz on ikiyi çağırsan bunu zabıt altına almak durumunda.
E onu dedim işte biz de.
Boş gelip gitseler bile buraya geldiler. Baktılar Savaş Kalafat'ın parmağı kanamış.
e peki yüz on iki e, bunu ya şey bildirmemiş midir?
Abi işte bak diyorum ya sana.
Kayıt altına almaz olur mu?
Hastaneye
Hayır,
Ben buraya düş...
gidilmiş.
polise bildirmemiş midir?
Ya abi bildirmez olur mu?
İşte onu söylüyorum, ortada darp varsa gider.
yüz on ikinin her şeyi kayıt.
Tabii ki bu polislik vaka. Nasıl ki düştün, yaralandın, evde bir şey oldu. Gidiyorsun hastaneye.
O zaman bu durumda adamı arıyorlardır, polis arıyordur adamı.
Ya adam aramasını bırak.
İşte biz de onu anlatmaya çalışıyoruz. Ortada niye o zaman adli bir kayıt yok? Bu haberi yapan gazeteci arkadaşımız bir hafta geçti haberin üstünden. Daha çıkıp da yani bir tane evrak bulamadı mı bu çocuk? Kafamda oturmayan şey bu. yüz on iki çağrıldıysa siz bugün hastaneye gittiğinizde, düştüğünüzde gidince size ne yapıyor doktor? Nereden düştün? Buradan düştün. Hemen polis gelip sizi sorgulamıyor mu? Hemen adli vaka demiyor mu?
Müdahale etmeden. Müdahale etmeden adli vaka polis gelir, polisin raporuyla beraber. Yani polis de gözüyle görür vakayı, doktor müdahale etmeye başlar, polis raporunu tutar.
Yani evet, bu kadar basit. O yüzden orada kafada örtüşmeyen bir şey var.
Öyle olur mu?
Ben sadece diyorum ki Ebru kesinlikle bu adamdan şiddet görmüş olabileceğini, tehdit aldığını düşünüyorum.
Arkadaşlar dönüyorum, dönüyorum tekrar soruyorum. Bu işte kimin mutlak faydası var?
Bu olayların velev ki deyin ki şey, dümenden yapıyorlar bunu. Bunun Ebru'ya mı
Yok, dümen yok ama
Or,
faydası var,
bence Ebru şu anda
or, orta, orta, ortak payda var.
kocasına mı var?
bu haber bilerek, isteyerek bence ortaya çıkarılmış bir haber.
Ortak payda. Ortak payda var. Eğer Başak'ın söylediği gibi EBRU Şallı bir boşanmaya hazırlanıyorsa, mesela Ebru'ya,
Üzgünüm.
Background mı oluşturuyor yani diyorsun?
tabii Ebru'ya göre bir ortak payda var, bir şey yapıyor.
Kesinlikle Ebru şu anda mağdur.
Biz gazete, biz gazeteciler için ortak payda var. Bir haftadır konuşuyoruz.
Hala konuştuk.
Ebru boşanacak bence. Öncesinde hazırlık yapıyor. Söyleyeyim size. Ben öyle
Yani şimdi bak
Şimdi
hissediyorum.
Başak'ın şu söyledi, bak şimdi Başak'ın bu
bu kehanet değil diyorsun. Ebru boşanacak.
Ben hissediyorum.
söylediğinden yola çıkarak şunu yapıyorum. Sabahleyin bu hani meşhurdur ya, ismini vermek istemeyen bir seyirci. Eskişehir'den E D.
Aynen.
Tamam mı? Sobanın yanında yatar mırıl mırıl der.
Bak dinle düşün de demiş ki nafaka için yatırım demiş.
Şeyli bıyıkları vardır. Bu nedir durumu? Bu Ebru'nun bir arkadaşı da olabilir. Biz gördük ya, Ebru diyecek ya efendim bak televizyona biri bağlandı. Adam anlattı işte o gece olan olayları. Bu adamın böyle bir durumu var. Anladın mı? Faydaysa şimdi bir sürü kişi faydalanıyor bundan.
Aynen. Öncesinde bir mağdur psikolojisi yaratılıyor. Göreceğiz işte, zaman her şeyi gösterecek.
Yani
Çoğu şeyi gördük biz, neler gördük yani.
uzamaz yani.
Peki geçelim. Gelelim Reha Muhtar olayına.
Hayırlısı olsun inşallah.
Ay evet.
Şimdi hepimiz Reha Muhtar'ı tanıyoruz. E, ilişkileri olan insanlarız.
Vallahi tanıyamıyoruz diyelim bence.
Çalışmışlıklarımız var. Peki tanıyamıyoruz diyelim.
Reha Muhtar'ı şu anda tanıyamıyoruz ya. Hakikaten insanlar şaşkın gördükleri.
Sen iyice, iyice köprüleri atmışsın, anladım ben.
Ben hiç.